Çizgileri nasıl tamamladığımızı gördünüz mü? Sen de bu tişörtün üzerindeki çizgileri tamamlayabilirsin. Kalemi kullanarak yukarıdan aşağı noktaları birleştir. Bitirince sonraki ekrana geç. Öğrendiğimiz çizgilerden defterimize yapalım. Defterimizdeki çalışmaları tamamlayınca devam edelim. Çizgilerin nasıl tamamlandığına dikkatlice bakın. Ne yaptık? Düz yatay çizgiler çizdik. Yukarıdan aşağı düz çizgileri tişört üzerinde çizmiştin, değil mi? Şimdi noktaları birleştirerek yatay çizgiler yapabilirsin. Bitirince devam edebilirsin. Öğrendiğimiz çizgileri defterimize de yapalım. Defterimizdeki çalışmaları tamamlayınca devam edelim. Hadi dağa tırmanalım. Dağ resminin üzerindeki çizgilerin nasıl tamamlandığını gördünüz. Hadi siz de aynısını yapın. Çizgileri birleştirin. Kırmızı noktalardan başlayın. Bitirince sonraki ekrana geçin. Öğrendiğimiz çizgileri şimdi defterimize yapalım. Defterimizdeki çalışmaları tamamlayınca devam edelim. Hadi şimdi de sağ yatık eğik çizgiler çizelim. Şimdi sıra sizde. Ekrandaki çizgileri tamamlayın. Bitirince sonraki ekrana geçin. Öğrendiğimiz çizgileri defterimize yapalım. Defterimizdeki çalışmaları tamamlayınca devam edelim. Uçurtmaları seviyorsunuz, değil mi? Çizgileri tamamlayalım. Şimdi de uçurtmaların kuyruğunu çizme sırası sizde. Ekrandaki çizgileri tamamlayın.
Öğrendiğimiz çizgileri defterimize de yapalım. Defterimizdeki çalışmaları tamamlayınca devam edelim. Hadi şimdi de zikzak çizgiler çizelim. Elinizi kaldırmadan çizgileri tamamlayabilir misiniz? Bitirince sonraki ekrana geçin. Öğrendiğimiz çizgilerden defterimize yapalım. Defterimizdeki çalışmaları tamamlayınca devam edelim.